Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla o yüzden bu Millet Bahçesi'nde bir farkındalık yaratma adına aileler kullanmaya başlayınca, buraya geldiğinde bu bölgede temiz. Sahildeki Türkiye'nin en güzel millet bahçelerinden bir tanesindeyiz. Ee, son zamanlarda buradaki yapılmış olan millet bahçesi düzenlemesi, sürekli temizlenmesi, denizimizin temizlenmesi, temiz olması sonucunda Akdeniz fokunu daha çok görmeye başladık. Hem burada hem Karaduvar sahillerinde dinlenmek için bu kumlara çıkıyor. Onları rahatsız etmememiz gerek çünkü dünyada yaklaşık olarak bin tane, Türkiye sahillerinde de yüzün üzerinde olduğu biliniyor. Bunların bir kısmı da bizim sahillerimizde, Anamur'da ve bu bölgede gözüküyor. Geçen hafta e, park bahçelerde çalışan memurlarımız hem bu bölgede hem Karaduvar sahillerinde Akdeniz fokunu gördüler. Sayıları çok az, tükenmek üzere. O yüzden onları ürkütmememiz lazım. Onlar bu bölgede hem besleniyorlar hem yavrularını yapıyorlar hem de e, dinleniyorlar. Eğer ürkütürsek bu bölgeden kaçarlar veyahut da avlanamadıkları için nesilleri tehlikede olan hayvanları e, kaybedebiliriz. O yüzden bugün burada bu tabelaları dikerek bir farkındalık yaratmak istedik. Gelen vatandaşlarımız fokları gördüğü zaman e, ürkütmesinler, kaçırmasınlar. Çünkü hayvanların yaşadığı bu habitatlar onların, bizim değil. E, beraber yaşıyoruz bu dünyada. E, Akdeniz foklarına sahip çıkalım.
Yani Akdeniz foku nesli kritik derecede tükenmek üzere olan bir tür. Ee, Türkiye başta olmak üzere Fas, Moritanya, e, Cezayir gibi ülkelerde e, dağılımlarını sürdürüyor. E, toplamda e, çok çeşitli rakamlar verilse de altı yüz yedi yüz tane fok bireyinin e, hala e, e, varlığını sürdürdüğünü bu alanlarda söyleyebiliriz. E, Akdeniz fokları, yani Monachus monachus dediğimiz tür bir su, e, deniz memelisi. E, ama yani çiftleşme e, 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 dinlenmek, e, yavru bakımı için e, karaya ihtiyacı var, mağaralara ihtiyacı var. Yani sadece deniz alanında e, yaşayan e, bir e, Yunus gibi bir tür değil. Yani kara, karasal alanlara da ihtiyacı var. Dediğim gibi e, birçok faaliyet için ka- karaya e, ihtiyacı olan bir e, deniz memelisi. Dinlenmek için e, Akdeniz, Mersin sahillerinde e, kumsal alanlara da çıkabiliyor. Yani e, onun dışında bir, bir sürü e, Akdeniz foku mağaraları var. Bunlar üreme mağaraları olarak geçiyor. Yavru bakımı ve benzeri faaliyetlerini burada sürdürüyor. Yani Akdeniz fokları e, balinalar, yani setesen dediğimiz e, deniz memelileri gibi sadece sucul hayatı e, e, sürdürmüyor. E, Akdeniz fokları hem kara hem de e, sucul alanlara ihtiyacı olan bir e, deniz memelisi. Akdeniz foklarının biz insanlarla temasta olması, alışması durumunun e, tehlikeli olduğunu düşünüyoruz. O anlamıyla bunları rahatsız etmemek gerekir. Yani çok e, beslememek gerekir. E, uzak durmak gerekir. Uzaktan iz, izlenebilir sadece.